Bakınız, Hazreti Ömer Efendimiz bir gün bir zatın hanımını boşamak niyetinde olduğunu, boşayacağını duymuş ve yanına gelmiş. Buyurmuş ki hanımını niçin boşamak istiyorsun? Cevaba dikkat edin. Adam demiş ki ya emir el müminin, ben artık onu sevmiyorum. Yani ona sevgim bitti, sevgimi kaybettim. O nedenle de ayrılmak istiyorum. Deyince Hazreti Ömer hiddetlenmiş. Yani bu kadına karşı aile olmak için lazım olan tek şey sevgi midir? Sen bundan evlendin ve bu evlilikten Allah Teala sana çocuk nasip etti. Şu anda baktığın zaman mutlu olduğun ve gelecek hayalleri kurduğun evlatlarını sana onun eliyle verdi. Vefa bir kadına bağlanmak için yeterli bir sebep değil midir ki sevgiyi arıyorsun? İş yerindeki insanlar sevdikleri için mi oraya bağlıdırlar? Sevmedikleri halde oraya vefa gösterirler. Hayatın pek çok yerinde sevgi bittiği halde vefa duygusu bizi orada iyi bir insan olmaya mecbur eder, zorlar. Vefa duygular içerisinde en kıymetli olan duygudur. Bir zaman seversin, bir zaman sevgini kaybedersin, tekrar sevebilirsin. Ama o hanımla arandaki duygunun merkezinde vefa olmalıdır. Sen onunla seneler geçirdin. Nice şeyler yaşadın. Nice efendim ortak esrarınız vardır. Ve beraber efendim edindiğiniz Allah'ın bahşettiği evlatlarınız vardır. Evladın ölse bir ömür gözyaşı dökersin. Ama o evladı sana o hanımın eliyle Allah Teala nasip etmişse, o evladına duyduğun sevgi kadar hanımına karşı vefa duymak da senin vazifendir. Kaldı ki sevgi dediğin şeyin merkezinde ne var? İnsan sevdiği şeyi neyle seviyor? İmanla mı seviyorsun? İslam'la mı seviyorsun? Nefisle mi seviyorsun? Akılla mı seviyorsun?